Team uh, know the importance of the game. Um, the first game that we, we played, we played a very good game. That's past. We had, uh, for us, a good result. But uh, everybody knows that uh, we need a, a win tomorrow, and we are preparing ourselves very good to, um, to play against Cluj. And I think that every player is ready to, to give their best uh, for tomorrow's game. What is the most important game at the moment for uh, Adana Demirspor.
Şimdi baktığınızda çok çok önemli bir karşılaşma ve kazanmamız gereken bir karşılaşma var ve çok iyi bir şekilde hazırlandığımızı ve futbolcularımızın da bu maçla alakalı ki önemini, e, farkındalığı var. E, o yüzden bütün fokuslarımız ve çalışmalarımız o yönde oldu ve çok iyi hazırlandığımızı söyleyebilirim. E, o yüzden yarın da ilk maça göre iyi bir sonuç aldık evet, ama yarın kazanmamız gereken bir maç olduğunu tekrar etmek istiyorum. Yani ilk maçın sonucuna baktığımızda e, topa sahip olma oranları zaten apaçık ortada. Yani istediğimizi e, elde etmek için maçları oynuyoruz ve ilk maça göre e, biz önde olduğumuzu söyleyebilirim. Yarınki maçın da zaten önemini hepimiz de biliyoruz. Herhangi bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyoruz. Hem kulüpteki insanlarımızı hem de taraftarlarımızı memnun etmek istiyoruz ve bir galibiyetle e, yarını tamamlamak istiyoruz. Birçok insan bana daha önceden anlattı Adana Demirspor'un taraftarının ne kadar iyi olduğunu. Biliyorsunuz ki ben de geçmişte büyük taraftarların, büyük camiaların önünde top oynama fırsatı buldum. Ama tabii ki de yarını iple çekiyorum bu havayı, bu atmosferi solumak için. Yani baktığınızda evet, burada hava çok sıcak ama antrenman yaptığımız saatler ve maçı oynayacağımız saat aslında o kadar çok sıcak olmayacak. Yani mesela maç iki buçukta öğlende olsaydı çok fazla bir şekilde etkileyeceğini söyleyebilirdim ama bizleri hiçbir şekilde etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani rotasyonla alakalı yarın göreceğiz var mı yok mu. Ama nasıl bir Adana Demirspor bekliyorum diye sorarsanız da full konsantre olmuş bir futbolcu topluluğu bekliyorum açıkçası. Evet, biliyorum bazı futbolcularımız belki uluslararası arenada çok fazla oynama şansı yaşamadı ama eğer biz heyecanlanmazsak, kafamızla doğru zihniyetle sahaya gelirsek zaten deneyimli futbolcularımızla beraber çok fazlasıyla iyi bir sonuç bekliyorum. Yani baktığınızda çok fazla böyle farklı bir maç beklemiyorum. Yani bizim çünkü ilk maçta da ortaya koyduğumuz performans aslında istediğimiz her şeyi uyguladık ve bunun akabinde de günler geçtikçe, beraber çalıştıkça bu daha fazla oturuyor. İsteklerimizi daha çok anlama fırsatları oluyor. Hem aramızdaki kimya Yani kimyasal da tutmaya başladı. Hani istediklerimizi daha fazla elde edebiliyoruz. O yüzden e, yarın da çok böyle farklı bir şey beklemiyorum açıkçası. Çalıştığımızın doğrultusunda e, isteklerimizi de futbolcularımız da anlıyor. E, daha fazlasıyla da yansıtabileceğimiz bir maç olacağını düşünüyorum.
Tabii ki hocamızın dediği gibi yarın e, sadece bizim için değil, e, tüm Adana şehri için çok önemli bir maç. E, tarihi bir maça çıkacağız yarın. E, İlk maçı iyi e, oynadığımızı düşünüyorum. E, iyi bir sonuç aldığımızı da düşünüyorum. E, tabii iki üç tane daha net pozisyonumuz vardı. Onları da değerlendirirsek belki yarınki maça daha rahat çıkacaktık. O yüzden e, ona göre çalıştık bu hafta e, ve yarın buradan galibiyetle bir üst tura çıkmak istiyoruz. Ya tabii ki e, onların arasında ben de varım. E, çok güzel bir duygu gerçekten. E, başka ülkede e, ülkemizi temsil etmek, e, Adana Demirspor'u temsil etmek. Ama biz e, normal e, lig maçına hazırlanıyormuş gibi hazırlandık. E, tecrübeli e, Avrupa'da oynamış futbolcularımız bize yardımcı oldu. E, o yüzden aslında fazla böyle bir e, stres veya panik havası oluşmadı. E, bunu da sahaya yansıttığımızı düşünüyorum. Çünkü e, dün de hocamızla konuştuğumuzda topla oynama e, yüzdesi bayağı bizdeydi. O yüzden yarın da bunun üstüne bir iki de gol e, katarsak bir üst tura geçip e, daha güzel e, Avrupa hayalimizi yaşamak istiyoruz. E, hocayı zaten e, küçüklükten biliyoruz. E, belki ben son dönemine yetiştim ama e, hocamız e, her zaman pozitif, e, bütün futbolculara açık, e, oynayan oynamayan. Orada hiçbir sıkıntı görmüyoruz. E, bizden sürekli top bizde kalmasını istiyor. E, futbol oynamamızı istiyor. Oyunu çirkin, çirkinleştirmeden oynamamızı istiyor. O yüzden e, herkes çok mutlu. E, çok iyi çalışıyoruz ve hocadan da gayet memnunuz. O da bizden memnundur inşallah. Ben onlara mesajı geçen hafta verdim. Yarın full bir stat bekliyoruz. E, Adana Demirspor'un gücünü sadece Cluj'a değil tüm Avrupa'ya gösterelim. Ve yarın buradan bir üst tura çıkalım.